Şimdi de kameralarımızı şöyle sola doğru kaydırabiliriz anne. Bugün de kameramanım annem, şöyle göstereyim kendisini.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Burada mı yaşıyorsunuz? Tavsiye edeceğiniz bir yer var mı?
İstanbul Kapısı.
Osmanlı döneminden.
Novi Belgrad derler. Belgrad ve eski Belgrad diye ikiye ayrılır.
Hı.
Hello from my channel YouTube, follow me on Ludi Brat. I have 1 million subscribers. Thank you. Follow me.
Like me.
1 million, huh?
Almost. Yersen. <laughs> Tuna ve Sava Nehri'nin tam kesiştiği nokta şurası. Elinde kartal tutan meşhur Victor heykeli. <laughs> Herkese Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dan, Cumhuriyet Meydanı'ndan merhaba arkadaşlar. Burası aynı zamanda Beyaz Şehir olarak da biliniyor. Arkamda görmüş olduğunuz da şehrin ulusal tiyatrosu. Belgrad iki ana bölgeden oluşuyor. Eski ve yeni şehir olarak ayrılıyor. Eski şehir olarak Starigrad, yeni şehir olarak da Novigrad olarak geçiyor. Burası eski şehrin tam meydanı olarak geçiyor, bu Cumhuriyet Meydanı. Şimdi de kameralarımızı şöyle sola doğru kaydırabiliriz anneciğim. <laughs> Bugün de <laughs> kameramanım annem, şöyle göstereyim kendisini.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, merhaba, nasılsınız?
Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz ablacığım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz?
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşamıyorum. 3 yıldan beri buradayım.
<laughs> Süper. Ben de burayı tanıtıyordum. Şu an YouTube videosu çekiyorum.
Çok güzel, çok güzel. Ne mutlu size ya.
<laughs> Tavsiye edeceğiniz bir yer var mı? Buradan kaleye geçeceğim.
Kale Meydanı var.
Buradan Belgrad Kalesi'ne.
Evet. Stefan Sava Kilisesi var. Avrupa'nın en büyük kilisesi.
Burası meşhur ana caddesi zaten, değil mi?
Kneza Mihailova Caddesi abi.
Kneza Mihailova Caddesi.
Aynen.
Tamam, oradan kaleye doğru inebilirim.
Kale Meydanı. Orada Davut Paşa, Damat Paşa türbemiz var. İstanbul Kapısı. Yani meşhur burada 1430'larda Allah Evet.
Hı. Osmanlı döneminden. Bu eski şehir Belgrad iki ana bölgeden oluşuyor.
Belgrad. Evet.
Yeni ve eski şehir olarak.
Eski Belgrad. Yeni Belgrad ve Novi Godina, Novi Belgrad derler. Eski yani Yeni Belgrad ve eski Belgrad diye ikiye ayrılırlar.
Hı.
Eskilerde en çok burada Müslümanların, Türklerin yaşadığı yer zemin bölge dediklerimiz yer.
Osmanlı'dan kalan dönem bu tarafa ait değil mi?
Tabii tabii burası.
Tamam. Eskiden.
Ve gezilecek yerler. Nikola Tesla Müzesi var. Giriş ücretlidir.
Evet. Tamam.
Stefan Sava Kilisesi. Avrupa'nın hemen hemen ikinci büyük kilisesi.
Sırbistan'ın en büyük Ortodoks kilisesi değil mi orası?
Evet.
Tamam.
Evet. Bir de Bayrak Camimiz var. 4 katlı bir medresemiz var.
Zemun Polye var bölge olarak. Yani burada gezilebilecek yerler çok var ama ben gezdirmek isterim açıkçası.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Rehberlik yapmak isterim çünkü benim de başka yere gitmem gerekiyor. Çünkü
Hiç önemli değil. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederim.
estağfurullah, ne mutlu size. Rabbim hayırlara vesile etsin.
İki nehrin tam birleşiminde mi bulunuyordu kale?
Evet, iki nehrin birleştiği
Tuna'yla Sava.
Sava Nehri.
Tamam, doğru. Çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
Eyvallah, sağ olun.
Hoşça kalın.
Hadi selamünaleyküm. Teşekkürler.
Evet. Bir sürü de bilgi almış olduk. Daha dakika bir gol bir. Ne diyorduk? Heh. Bugün kameraman annem var. <laughs> Annemle birlikteyim. Yardımcı olacak video çekimlerinde inşallah. Tek değilim. Birkaç gün Belgrad'da kalacağız. 2-3 gün kadar. Bakalım, olabildiğince güzel yerler gezmek istiyoruz. Güzel yerleri görmek istiyoruz. Sizleri de göstermek istiyorum aynı zamanda. Ben Belgrad'da 3-4 yıl önce bulunmuştum. Ama tabii o zamanlar bir YouTube kanalım yoktu. Anne daha önce gelmedi Belgrad'a, değil mi? Sırbistan'a gelmemişti ilk kez. Onun için de ilk olacak. Böyle güzel bir şehir turu yapacağız birkaç gün. Şimdi şehrin en meşhur caddesine geçtik. Buradan da kaleye doğru ineceğiz. İneceğimizi düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Yokuş aşağıydı sanırım biraz. Belgrad Kalesi. Orada da günü batırırız. Şu an 3 oldu saat. Biz sabah uçağıyla geldik Türk Hava Yolları'nın. 9-10 gibi buradaydık değil mi?
Evet, evet.
Havalimanından da direkt merkezde kalıyoruz. Yani bu görmüş olduğunuz binanın arka tarafı, binada kalıyorum. Diğer tarafına bakan yerde. Hani buradan sağa gireceğiz diye biliyorum. Ya sağ ya sol. Neyse böyle sağa gidelim. Bakarız. Sıkıntı yok. Bir dahakine de sola gideriz. Neyse, ne diyordum? Unuttum ne dediğim ya. Şeyi anlatıyordum.
İstiklal Caddesi gibi bir...
Kesin ya, burası tam İstiklal Caddesi gibi bir cadde ama ondan bahsetmiyordum. Şundan bahsedecektim. Havalimanından şehir merkezine ulaşımdan kısaca bahsedeyim. Öncelikle Sırbistan'a girişte hiçbir şey sormuyorlar arkadaşlar. Sadece Türkiye'de aşınız var mı diye soruyorlar. Burada sorarlarsa sıkıntı yaşamamak için aşıyı göstermedik değil mi? Kalacak yer falan filan hiçbir şey göstermiyorsunuz. Vize zaten yok biliyorsunuz. Sırbistan'a girişler eski eski normale dönmüşüz gerçekten. Hiçbir sıkıntı yok. Direkt girebiliyorsunuz. Birkaç farklı şekilde de havalimanından merkeze ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Hemen bundan da bahsetmek istiyorum size. Öncelikle 72 numaralı otobüsle havalimanından merkeze en uygun şekilde gelebilirsiniz. 150 Sırp dinarıydı galiba. Biz onu kullanmadık. Çok fazla durağı var. Yaklaşık yarım saatlik yolu 1 saatte getiriyor. A1 numaralı otobüs var. Minibüs mü diyelim?
Minibüs.
Minibüs. O da 300 Sırp dinarı.
Yani ne kadar yapıyor? 3 dolar mı yapıyor? 4 dolar falan yapıyor. Onunla da Dolmuş.
Dolmuş.
Onunla da 20 dakikada hemen geliyorsunuz. Mis gibi. Direkt meydanda da iniyorsunuz. Bu meydanda değil ama başka bir meydanda iniyorsunuz yukarıda. Oradan buraya da 5-6 dakika yürüyerek geldik değil mi?
Evet, aynen.
Bir sıkıntı yoktu yani. En mantıklısı bu. İsterseniz takside kullanabilirsiniz ama araç kiralamak Sırbistan'da mantıksız. Bu arada yüksek ihtimal yanlış yere gidiyoruz. Şimdi videoyu <laughs> kapatıyorum. Nereye gideceğimize bakıp daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Hoşçakalın.
Thank you, brother.
<laughs>
Yo, my bro.
Doğru yolda ilerliyormuşuz bu arada. O yüzden sıkıntı yok. Yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok kısa bir mesafe zaten. Bu arada burada böyle satıcılar var. Resim yapan sanatçılar var. Yağlı boya sanırım bunlar. Meşhur markalar var alışveriş için. Renkli kafeler var. Bir şeyler yiyip içebileceğiniz. Belgrad'ın en büyük caddesi. Çok meşhur bir cadde. Evet, eski mimariler var. Burada birçok mimari görebiliyorsunuz. Mesela bu sanırım Roma döneminden kalma bir mimari. Milattan önce 2. yüzyıldan Osmanlı dönemine kadar birçok yapı, tarihi eser, eski mimariler görebilirsiniz. Bu Belgrad'ın eski şehir, eski bölgesinde. Böyle her sokak arasında her yerde denk gelebilirsiniz. Yeni şehirde ise tam tersi gökdelenler, alışveriş merkezleri Belgrad'ın modern yüzünde yeni şehirde görebilirsiniz. Videoya video mu yapıyoruz? Sen de benim çekiyorsun anne. Sokak sanatçıları da çok iyi değil mi?
Çok.
Ali ono Samo ima
Sokak sanatçısı dolu. Nereye baksak sokak sanatçısı var. Herkes bir keman, gitar, bir şeyler çalıyor.
Hey, hello from my channel YouTube. Follow me, Ngudi Brat. I have 1 million subscribers. Thank you. Follow me.
Like me.
Follow me. You can million, huh?
Almost. Yersen. <laughs> Yemezsen gargara yap, ne yapayım? Az kaldı. Kalenin içinde şey vardı diye hatırlıyorum anne. Böyle golf arabası tarzında arabalar var. Onlarla bütün kaleyi turlayabiliyorsun. Şimdi satın alırız bir tane, gezeriz istersen. Evet. Açık.
Binaları da göstereceksin.
Açık. <laughs> Ay bir şey diyeceğim.
Binaları göstereceksin.
Ay, tamam bak. Niye kısık sesle dedin? Açık mı? Onu zaten açıksa yakaladı yani seni. Bir tane daha.
Çok güzel ya.
<laughs>
Harika.
Hava efso efso. Evet geldik. Kalenin girişi olması lazım burası. Çok büyüktür. Belgrad Kalesi'nin. Yeni ve eski bir sürü şeyi aynı anda görebiliyorsunuz Belgrad'da. Mesela bunlardan biri de tramvay. Gözlemlerime dayanarak söylüyorum. Bu konuda hiçbir araştırmam yok. Ama sabah da çok yeni bir tane gördüm. Yan yana. Çok eski çok yeni buluşuyor. Evet, meeting point. Herkesin buluştuğu nokta. Böyle hediyelik eşya satan yerler var arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Son gün alırsın herhalde değil mi hediyelikleri? Tamam. Evet şunlar. Anne şunları atlayalım gezelim mi?
Olur.
Yoksa biraz dolaşıp sonra mı atlayalım?
Ha, önce kaleyi mi diyorsun halledelim? Yorulmadan.
Yo gel ya. Atlayalım. Bir gezdirsin getirsin, ondan sonra da bakarız.
Görüşürüz. Birazdan devam ederiz. Şimdi tur satın aldık. Belgrad Kalesi'nin içinde gezeceğiz bu turla ilk başta. Daha sonra da sahil tarafında iki nehrin birleştiği, Sava ve Tuna nehirlerinin birleştiği yerde tam kale var. Oraya ineceğiz. Orada da güzel mekanlar olması lazım. Öyle hatırlıyordum. Günü batırırız annemle. Hatta hep birlikte batırırız. Önce bir turlayalım kalenin içine. Ben de size bura hakkında bilgiler vereyim. Ya bildiğim ve gelmeden önce biraz da okumuştum. Bilgiler vermeye çalışayım. Hadi başlayalım turumuza. Şimdi hemen surlardan geçince askeri müze var, onu göreceğiz. Burada başlıyor toplar. Hemen buranın devamında bir askeri müze olması lazım. Şöyle. Hem sağ tarafta hem de sol tarafta görebilirsiniz. Burası milattan önce 2. ya da 3. yüzyılda kurulmuş. Roma döneminden de önce sanırım. 1520'li yıllardan beri de hiç değişmemiş. Osmanlı döneminden beri hiç değişmeden bu şekilde muhafaza edilmiş. Kalenin surları. Atilla'nın mezarının bu kalenin altında olduğuna inanılıyor. Burası hakkında da böyle bir rivayet var. Evet, bunları biliyor muydunuz? <laughs>
No, I don't know. Just I heard now.
Öyle. Güzel bir tur. Gelenler yapabilir. Bu arada bu turda yaklaşık 20 dakika, yarım saat mi sürüyor?
Ama çok uygun.
Çok uygun. Ne kadardı? Kişi başı 150 miydi?
Evet.
Evet, 150, 300. İki kişi 300 verdik. Yani 40 TL'ye falan geliyor şu an için. Yarın 50 TL'de olabilir tabii bu. <laughs> Onu bilemem Türk lirası olarak.
Çok güzel bir şehir.
Beğendin mi?
Çok. Hem tarihi zenginlikleri hem doğal güzellikleri ve bir huzur var. Sakin. İnsanları da huzurlu, mutlu. Herkes kendi halinde. Dingin bir havası var. Ve çok güzel güneşli.
O güneş bizim şansımız anne.
Aynen.
<laughs>
Aynen aynen.
Burası soğuk oluyor kışları. Hemen karşı tarafta yeni şehir. Şöyle göstereyim. Gökdelenleri görebiliyorsunuz zaten. Sava Nehri burası olması lazım. Bakmadım daha ama öyle hatırlıyorum. Şu ileride de Tuna Nehri ile birleşiyor diye biliyorum. Hemen köşede. Hemen nehrin kıyısında görüyorsunuz. Bir sürü restoran, kafe, bar var. Burası geceleri çok hareketli oluyor. Belgrad Yugoslavya'dan ayrıldıktan sonra özellikle son 10-15 yılda inanılmaz bir turist akımına uğradı ve gece hayatı bayağı canlandı. Burası da gün batımı için insanların bu saatlerde, tam bu saatlerde geldiği en güzel yerlerden biri. Turumuz devam ediyor. Resim galerisiyle. Tekrardan kaleye geldik arkadaşlar gün batımı için. Günü bugün burada batıracağız.
A gde ću vidim sam da mogu
Karşı tarafta gördüğünüz Victor heykeli, ünlü, elinde kartal tutan adam. Balkan Savaşları anısına Sırbistan zaferinden sonra yapılmış. Hem heykel manzarası hem de gün batımı manzaralı. Şurada bir tane kafe var. Ben 3-4 yıl önce gelmiştim, hatırladım. Çıkışını da bulabilirsek şimdi oraya gideceğiz. İnsanlar da burada içeceklerini almışlar gördüğünüz gibi. Tüm kale boyunca, tüm surlar boyunca oturup gün batımını bekliyorlar. Şöyle hemen Sava Nehri'nin de manzarasını çekeyim sizlere. Şuralarda göstermiştim turla da geçerken.
Restoranlar var, gemiler var. Gemileri restoran şeklinde yapmışlar. Aşağıdan da yukarıya doğru yürüyerek çıkabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben bunu daha önce yapmıştım. Yorucu bir aktivite. Şu an için gerek yok. Özellikle bugün bayağı yorgunuz. Şimdi kafeye doğru devam ediyoruz. Kafede de videoyu sonlandırırız. Kusura bakmayın, bayağı enerjim düştü. <laughs> Normalde bu kadar
Çabuk yorulmaz.
yorgun olmam. Çabuk da yorulmadım aslında işte.
Uykusuz.
Uykusuzum. Dün San Francisco'dan geldim. Videonun başında söyledim mi bilmiyorum ama dün Amerika'dan geldim. San Francisco'dan. Akşam da 4-5 saat uykuyla sabah çok erken kalktık. 5-5.30 gibi ilk uçakla geldik. O yüzden böyle bir akşama doğru enerjim düştü. Günü erken bitireceğiz. Ama yarın bomba gibi döneceğim, emin olabilirsiniz. Yukarıda gün batımında görüşürüz. Evet arkadaşlar, dediğim mekanı bulduk, çıktık, oturduk. Yorgunluğumuzu atıyoruz annemle. Tuna ve Sava Nehri'nin tam kesiştiği nokta şurası. Elinde kartal tutan meşhur Victor heykeli. Ve gün batımı tabii ki de olmazsa olmaz. Belgrad Kalesi'nden, Belgrad'dan, Beyaz Şehir'den bugünlük bu kadar. Yarın çok daha enerjik olacağım. Bomba gibi olacağım. Çok daha fazla yer göstereceğim sizlere, söz veriyorum. <laughs> Ama bugün istirahat zamanı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoopburdayım'dan şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Günü batırmadın.
Ne yaptım? Ne yapmadım?
Günü batırmadın.
Ya nasıl yorgunum görüyorsunuz. Günü batırmamışım. Tam batımı da çekeriz. Bunun sonuna yapıştırırız, olur mu? Hadi görüşürüz. <laughs>